Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Yve yanımızda da Aulus var. Oğuz kardeşimle birlikte efsane bir combo keşfettik. Rakibin sinirlerini bozup hatta bununla kalmayıp telefon kırdırtacak derecede bir birleşen bu. Bildiğiniz gibi Yve'nin ultisi deli divane bir yavaşlatma atıyor. Aynı şekilde Aulus'ta hasarından bahsetmeme gerek bile yok. Aynı zamanda Aulus ortaya girip rakibi oyalarken ben de tepelerine ultimle hasar yağdırabiliyorum. Çok güzel bir combo oluyor. Birkaç maçtır yapıyoruz. Bakalım bir de videoya çekmek istedik. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa boşta birkaç saniyeniz varsa şu deneyeceğimiz combo için bir like atıp abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Şimdi bana iki nazar boncuğumu ver abi. Mana botu yapacağız. Çünkü mana konusunda sıkıntılı bir şampiyon. Daha sonra da yavaşlatmamızı yapıştırırız. Şurayı bir hızlıca itelim. 2 level'ımız falan güçleniyor. Lunox var karşımızda. O da güçlü bir şampiyon. Güçlü bir kardeşimiz. Güçlü bir ablamız. Şimdi Akdeniz bu tarafta. Şuraya güzel bir konum alırsam onları zonlarım geçerken. Gel bakalım kardeşim. Seni birazcık dövelim. Halıyı da yedi. Güzel. Ben bu ikinci skill'e hep halı diyorum. Rakibi çok fazla yavaşlatıyor. Ultinin yanı sıra o da güzel. Kimde kaldı? Bizde kalmış. Güzel güzel. İyi pençe. Şimdi şurayı bir tur daha itip hızlı bir gank atarsam eğer savaşçı ağırlıklılar, yani Alucard var, Xborg var, Kufra falan var. Yani 3 tane kahraman, biraz böyle onları iyice hantallaştırıp oyundan soğutabilirim. Onlar arada kalır. Şu yavaşlatmayı da ver. Hatta şu Claude'dan bir deneyelim bakalım. Klonunu kullanmış rakibi dürtmek için. Ona bir yavaşlatma atarsam eğer. 7 yavaşlatma mı? Vur oğlum, vur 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 vur. Yanlış oynadı. Güzel. Çok güzel gank. Klonuyla bizim elemanı geriye püskürtmüş. Şu farmı itelim bak. Gelen giden yok. Gel kardeşim, gitme gitme, gel, farm kaçırma. Ben de faydalanayım. O kadar gank geldim. Asist aldım ama azıcık da altın alayım. Kaçırdığım minyona değsin. Güzel oldu bu. Bizim elemanı dövüyorken, önde oynuyorken cezalandırdık onu. Harika oldu. Burası da bizi 4 yaptı. Süper abi. Kaplumbağa çıkacak. Adam eksiltebiliriz. Gördüğüme direkt oynayabilirim. Lunox geliyor. Gördüm onu. Oğuz. Veriyorum slow'unu oğlum. Çok güzelsin. Ben de verdim. Kaçtı ya. Fiskesi olmasa var ya çok güzel slow manyağı olacaktı da neyse. İlk ultinin günü almaz. Gel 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 gel. Zonlayalım bunları. Ah şurada bir ultim olsaydı var ya şunların tepesine bir verseydim. Alır mıyız bunu? Çok güzelsin oğlum. Harikasın lan. Ultim yok ama oynuyor bu. Ne yapıyor? Ultisi de bitti. Bırakmam ki ben Alucard'ı o zaman. Kaçma skillini de attı o. Bırakma bırakma bırakma. Aldım bunu. Harca bunu. Harca harca harca. Harca abi onu. Bak bu elemana dikkat ama. O elemana dikkat.
Bizimkini harcadılar da seni bırakmayacağım. Gel buraya, gel gel. Gel bakayım kardeşim. Sen benim kardeşimi harcarsan ben de seni harcarım. O Xborg kalkanı yok. Sen de gel bakayım buraya, bir slowlayayım seni de görsen. Hadi bakayım kardeşim, koşu yoluna doğru. Ulan senin de mi fisken var? Aa, bitmiyor fiskeniz ha. Çimende olabilir misin? Bence çimendesin. Senin kafana bir ulti yağdırırsam. Sanırım boşa gitti ultim. Aa, gitmemiş. Haya gel, kıracağım kalkanı. Gel kardeşim, sana kill aldıracağım bedava. Kırdım ben kalkanı, kırdım. Bir şey kalmadı onun. Harikasın. Gel gölgene. Aldın o kill'i sen de. Brom. Hayacım. Öldüm ki ben oğlum.
You have been slain.
E baboş, neden gitmedin gölgene? Gölgen vardı.
Request backup.
Oğlum bir infaz atardın lan, bir şey atardın. Elemana güvendim, oynadım da oğlum oraya niye ulti attın? Neyse. Yani güvenimiz boşa çıktı artık, benim hatam olsun, tamam. Ama kesebileceğimiz, alabileceğimiz skordu yani. O yüzden zorladım da. Ben bunlarla uğraşacağım abi. Bu Alucard'la Malucard'la uğraşacağım. Onu slow'dan çıkartmayacağım. Alucard oynadığımda var ya, beni en çok sinirlendiren şey ne stun ne başka bir şey abi. Slow, Change ve UF. Bunlar olduğu zaman kafayı yiyorum Alucard oynarken. Çıldırtıyor beni ya. Potansiyelim var, kullanamıyorum. Yani Ferrari'ye 20 liralık gaz atmak gibi bir şey oluyor. Alucard'da yavaşlatılınca. Kaplumbağadalar ama
The enemy has slain the turtle.
bizim çocuk yetişemedi işte yukarıya. Gitmeseydi keşke de neyse. Ultim var. Güzel bir fight yapabiliriz.
Thank you.
Fiskem de geliyor.
Okay.
Kaplumbağa buff'ı var üzerinde. Red'e mi oynuyorsun? Sen hata, sen hata. Yedin naneyi kardeş.
An enemy has been
Sen de gel bakayım buraya. Bak gene fiske attı. Ama değneğim de bitti. Sen öyle gelmek blue mulu ultim varken yapmak hata kardeşim. Alucard yani, zıplama skillini attığın zaman daha yürüyemen. Vallahi yürütmez bu combo. Bu ne yapıyor? Sarısına güveniyor. Bana bir tane de akıllı asa güzel olur. Aslında esaret de lazım da akıllı asayı bitireyim, hasar olsun. Verdim buna slow'unu. Zıplayın üstüne. Bence oynayalım oraya da. Bu tank. Ha, onda canı az.
Initiate retreat.
E ne yaptı bu? Hata hata. Değerlendirelim bunu. Verdim slow'unu. Verdim verdim. Kıtla onu, kıtla kıtla, ultiyi değdi. Bırakma bırakma, yürüyemiyor. Kıtlarsınız onu siz. Ben bundayım. Bırakma, bunu da bırakma. Yavaşlatmayı vereceğim ona şimdi. Ultim de geldi. Kardeşim yürüyemen. Artık yürüyemen. Kaçaman. Kurtulaman. <laughs> Efsane bir şey ya. Slow'dan çıkamıyorlar ki. Geldim brom geldim. Onlara da vereceğim odunu. Gel bakayım buraya kardeşim. Canları da çok az. Aslında bir fiske Q yapabilirdim de. Öyle de bilirim. Ha bu ne yapıyor? Yine mi geldin sen? Agalar çimende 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 avımız var. Gel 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 gel. Verdim slow'unu. Slow'unu verdim. Yürüyemiyor yürüyemiyor yürüyemiyor. <laughs> Vur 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 vur. Tank diyorum. Gel gel gel. Vur. <laughs> Abi kule altında tankı tekliyoruz ya. Adam yürüyemiyor ki, kaçamıyor ki. Bak bunlar yine mi atak yapıyor? Verdim slow'unu. Oğuz uğraştır onları, uğraştır. Vuruyorum arkandan. <laughs> Çok iyi ya. Ultim tekrar geliyor ki benim. Senin de ultin var. Fiske ile uzaklaşıp senden bir anda ultimi açıp keserim ha seni. Biraz daha baitlesem seni. Gel bakayım az daha. Ama Claude da var yanında ya. İkisi birden oynarsa yatarım aşağı. Al bunu, al al. Düşmeyelim yalandan geriye. Bak bu gene geliyor. Akıllanmıyor musun kuzum? Kuzum akıllanmıyor musun sen he? Nereye, nasıl yürüyeceksin he? Öldün ki. Nasıl yürümeyi düşünüyorsun? Abi çok kanseriz ya. Ultiler falan çok kanser. Vereceğim slow'unu. Koşu yoluna doğru. Çok güzel. Artık fiske de kurtarmıyor kardeşim. Bu da yeni slow'u. Vallahi çok kanser bir şey ya. Gerçekten. Yani rakibi yürütmüyoruz arkadaşlar. Yürütmüyoruz. Zaten değnek bu kahramanın temel eşyası. Bir de ultisinde slow var. Ayrıyetten W'sünde slow var. Yani yürütmüyor zaten tek başına. Bir de Aulus'un ultisiyle birleşince bambaşka bir şey oluyor ya. Bambaşka bir seviye. Bunu bir daha keseriz ha. Ama X-Borg patlayacak. Bak dikkat edin ona. Akıllı asam da bitti benim de. Ultim geliyor. Brom. Vereceğim odunu. Vereceğim odunu. Verdim slow'u. Al bakayım kardeşim bunu. Siz de şunu tutun. Lan. Ah be, kıl payı gitti gene. Bulenox çok kıl payı kaçıyor ya. Vereceğim onu. Bekle bekle bekle. Verdim slow'unu. Devam et kardeşim. Devam et. Rakip gerçekten aşırı tilt olmuştur şu an. Şimdi bana bir de esaret ver. Onların can çalmalarını da birazcık kısalım. Yani X-Borg var. Alucard var. Bu da counter eşyaları zaten. Esareti alın arkadaşlar. Böyle durumlarda hani hasar eşyası birkaç tane alın. Hemen yapıştırın. Çok uzatmayın. Esareti yani çok bekletmeyin. Erkenden alırsanız faydasını çok çok görürsünüz. Ama hasar atan bir eşya değil yani. Duruma göre 3'ten 4'ten de alabilirsiniz. Çok hasar yok o eşyanın.
Bu Khufra da fazla zıplıyor. Önde gördüğümde fokuslayacağım vallahi direkt ona. Cezasını keserim. Zaten yavaşlatmadan çıkamayacak. Cezasını keseriz. Biletini keser göndeririz. Yürütmeyiz. Tilt edeceğiz zaten. Bu kombonun amacı rakibin sinirlerini bozmak. Aynı zamanda mental damage atıyorsun rakibe. Burada Blue geliyor. Buna niyeti yoksa kimsenin bunu ben bir kıtlayı vereyim. Bir de Blue'umuz olursa daha hızlı döner ultimiz falan. İşimize gelir. Farmımız iyi zaten. Aslında Lord da geldi. Bir tane Lord Bait'i atıp erken Lord'da bitirebiliriz. Elimde mesafeli bir şampiyon var. Lord girdiği an ben bunları dürterim. Ultimde alan hasarı vururum. Bence bir Lord almalıyız ama erken Lord'da bitirebiliriz. Üstünlük kurduk. Böyle durumlarda 12'yi beklemeye gerek yok ama takımda
The Lord.
farm da var aslında ya. Bence de Lord yani. Ben ultime güveniyorum. Yapacağımı işi biliyorum da. Bait atalım. Gelsinler keselim. Gir Lord abi. Bait atalım. Onları bir çıkartalım. Aynen. Bak geliyorlar zaten. Geliyorlar abi. Fightlarız. Fightlarız bunlarla direkt Lord'a gireriz. İşimize gelir. Açılsınlar. Bırak gelsinler. Bırak abi gelsinler gelsinler. Brom. Bırakın lan kardeşimi. Kardeşim kaçaman kurtulaman artık benden. Kardeşime artistlik yaparsın ha. Sen de gel bakayım buraya. Yürüyemezsin ki. Bırakmam. Güzel. <laughs> Yok ederim öyle, yok ederim. Yani Oğuz'a fokusluyorlar. Arkasından ben bam bam vuruyorum. Şu Lord'u da alırsak efsane olur. Girin siz Lord'a. Benim çok hasarım yok Lord'a zaten de 12 diyorlar. Esaret de bitti de yani 12'ye var mı gerek? Ultime güveniyorum aslında. Alsalar işime gelir de hadi gönülleri olsun. Alsalar erkenden bitirebilirim. Yani güzel bir ulti. Böyle range karakterler oyunu bitirmeye iyi, yani iyi faydası oluyor. O yüzden böyle bir avantaj varken elinizde kullanmanız lazım da gönülleri olsun diye almayalım hadi tamam. Bunu ben alabilirim ama. Şahane olabilir bu buff bende. Teşekkürler brom. Canımsın. Şimdi bana bir tane de kristal ver. Hasarımız da böyle maksimum maç çıksın. Son eşya da duruma göre kan kanatları falan yapabiliriz. Aynı zamanda pasif yeteneğimizden gelen kalkanı da arttırırız. Ultiden gelen. Öyle bir şeyler de yapabiliriz. Bunu önünde gördüm mü ben cezasını keser kırarım kalkanını. Oo, elemanı yakaladı. Ultim var ki. Gel bakayım gel gel. Kardeşim sana biraz vurayım. Of çok da güzel vurdum da. Klona gitti. Klona gitti. Bak burada bir tane tırtıl var. Sarısı varmış. Onların da farmı geride ama yani tutacak pikleri de var. Gerçi tutamazlar ya. Şu gelişmiş Lord'da girdiğimizde tutacaklarını düşünmüyorum da. Benim bir ultim fight'in kaderini değiştirir. Oğuz'un da güzel bir ultisi, yok ederiz o fight'ta.
Attack the Lord.
Ult is ready.
Lordumuz gelişecek. Onu direkt alırlarsa şahane olur. Ben de güzel bir konumda ulti açmayı beklersem geleni zaten yok ederiz. Devam et. Devam devam devam. Ben seni görüşlüyorum. Devam devam devam. Denerlerse bu Lord'u ölürler yani. Önde yakalamak onları işimize gelir. Zaten kaçamazlar da fight'tan.
Slain Lord.
Azıcık önde gördüm mü fight'tan daha çıkartmayız. Xborg falan önde durup tutmayı deneyebilir de onu hemen kıracağım ben. Alacağım ifadesini. Şu Blue'yu da alayım. Seri seri skill'lerimiz de dönsün. Kardeşim buff'ı mı istiyorsun?
Initiate retreat.
Ya bana sal be. Oyuna çok katkın yok kardeşim ya. 2-1-4 gidiyorsun. Bence bana sal be. Tamam anlıyorum. Senin de Blue'ya ihtiyacın var. Enerjin bitiyor da kardeşim. Çok bir fayda vermemişsin ya oyuna. Çok bir katkın yok. O yüzden neyse canın sağ olsun. Mana short diyor. Ha, yabancıca bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Anladım. Enerji bitiyor demeye çalışıyor. Tamam canın sağ olsun. Sıkıntı değil. Sadece çok oyunda değilsin. O yüzden ben alsam daha iyi olabilir de bu ne yaptı? Bırakmam ki seni. Tarıyorum bunları. Tarıyorum tarıyorum tarıyorum. Oy Oğuz'unkini de yediler. Güzel vurduk. Oy oy bırakmadım. Kes kes kes. Çok güzelsin lan Ghost'un. Araya iyi girdi. Devam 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 devam. Yürüyemez. Onun da canı bir.
Killing spree.
Harikasınız oğlum Haya'yla Ghost'un. İyi tamamladılar. Nokta canla kaçıyorlardı yoksa. İşte bu abi. Araya giriyorlar. Böyle topluyorlar. Biz zaten yürütmüyoruz. Verdim bunlara da slow'unu. Of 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 of. Hepsi yedi. <laughs> Abo abo. Az kalsın kıtlayacaktı bizi Xborg. Çektirdi biraz.
Double kill.
Güzel be. Güzel be. Vur şu kuleyi de bitsin. Yani öyle bir combo ki arkadaşlar. Biz yürütmüyoruz. Hasar vuruyoruz. Tanklıyor Oğuz araya girip Aulus'ta. Lan kuleye vursanıza. Oğlum la kuleye vurun, minyon çıktı.
Your team destroyed
Lan manyak mısınız? Vur şu kuleye vur. Ben tarıyorum onları. Gelemezler. Vur.
Good game.
Güzel ya. Kuleye vurmuyorlar elemanlara bak. Yani ben Oğuz araya giriyor Aulus'ta.
Victory!
Hem hasar vuruyor. Hem rakibi oyalıyor. Hem slow atıyor. Üzerine benim ultim slow atıyor. Deli divane bir hasar atıyor. Eritiyor. İki ultide de kaldığınız zaman yürüyemiyorsunuz zaten. Arada da Ghost'unla Hayı olması çok çok iyi. Girip toplayabiliyorlar. Bence daha ne olabilir? Şahane bir combo. Ben çok beğendim. Oğuz'la birkaç maçtır yapıyoruz dediğim gibi. Efsane bir şey, alıp denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Böyleydi. %34 da hasarımız var. Hemen hemen 80k. Güzel. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğlendiyseniz, hoşunuza gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed. Okay.
Unstable network.
自らの心を鍛えるのじゃ。失う恐れ、執着を捨てよ。これまでの教えを何一つ学んでおらん。
Launch attack!
腕を上げたのう。
Initiate retreat!
ホースがわしと共にあるが、死は避けられん。
Ult is ready. First blood. An enemy has been slain. Good game.
知識道が見える。
An enemy has been slain. An ally has been slain.
その必要はない。学ぶべきことはすべて学んだ。
Ult is not ready.
ますます。
The enemy has slain the turtle. An ally has been slain.
了解。
An ally has been slain. Launch attack! Launch attack!
恐怖は怒り、怒りは憎しみ、憎しみは苦痛へつながる。やる、やらぬ。試しなどいらん。学んだことを我には恐れがある。未来は常に変化する。
Okay.
An enemy has been slain. Launch attack. An ally has been slain. Enemy double kill. Enemy triple kill.
Okay.
学んだことを忘れず
Initiate retreat.
Okay.
未来は常に変化するでな。どうしてもわしと共にある。
Don't attack the Lord.
死は避けられん。
Launch attack.
Shut down. Wait.
ますます難しくなったの。お前には恐れがある。
An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain.
Okay.
An enemy has been slain.
Okay. Battle spell is ready.
これまでの教えを何一つ学んでおらん。お前には恐れがある。
The enemy has slain the turtle.
了解。
An ally has been slain.
Okay.
An ally has been slain.
Okay. Thank you.
お前には恐れがある。
Unstable network.
どうしてよ。知識を集めれば道が見えてくる。
Okay.
Request backup.
恐怖は怒り、怒りは憎しみ、憎しみは苦痛へつながる。やるか、やらぬかだ。試しなどいらん。
Your team destroyed a turret.
Ult is ready.
腕を上げたの。
Wait.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Launch attack! Double kill.
お前には
Launch attack! Your team destroyed a turret. Killing spree!
Attack the turtle.
Your team destroyed a turret.
その必要はない。学ぶべきことはすべて学んだ。
Initiate retreat! An enemy has been slain. Mega kill!
お前には恐れがある。
Okay. You have slain an enemy. An ally has slain the turtle. Request backup.
Okay.
ますます難しくなったの。これまでの教えを何一つ学んでおらん。お前には恐れがある。
You have slain an enemy.
Ult is ready.
やるやらん。
Shut down.
試す。
An enemy has been slain.
お前には恐れがある。
An ally has been slain. Killing spree!
つながる。
Double kill.
Ult is not ready.
自らの心を鍛えるのじゃ。失う恐れ、執着を捨てよ。
We're ahead in turrets.
知識を集めれば道が見えてくる。
An enemy has been slain. Launch attack!
学んだことを忘れずしっかり。
An enemy has been slain.
未来は常に変化するでな。
Your team destroyed a turret.
お前には恐れがある。得たの。
An ally has been slain.
Okay. Battle spell in cooldown. Well played.
お前には恐れがある。得られん。
Wait.
Unstoppable! Shut down!
Okay.
Launch attack!
ますます難しくなる。お前には
An ally has been slain.
Need assistance.
An enemy has been slain.
知識を集めれば道は見える。
Attack the Lord. Need assistance.
これまでの教えを何一つ学んでおらん。闘争はわしと共にあるが、死は避けられん。
Wait. Attack the Lord.
お前には恐れがある。
Killing spree!
Attack the Lord.
自らの心を鍛えるのじゃ。失う恐れ、執着を捨てよ。
An ally has slain Lord!
や
Our turret has been destroyed.
試しなどいらん。
Our turret is under attack.
腕を曲げた。その必要はない。学ぶべきことはすべても。
An ally has been slain.
Launch Okay.
Launch attack! Killing spree!
Okay.
お前には恐れが。
Mega kill! An enemy has been slain.
Launch attack.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
お前には恐れがある。
Your team Destroyed a turret.
学んだことを忘れずしっかりとやれ。
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
未来は常に変化するでな。
Okay.
お前には恐れがある。
Request backup. Your team destroyed a turret. Shut down.
Okay.
An enemy has been slain.
お前には恐れがある。
An enemy has been slain.
Well played.
Victory!